İşte yepyeni bir canlı yayındayım. Bakın size şiş örgü, yelek, hırka ve battaniye takımını göstereceğim. Aynı zamanda kalpli takımı, kahverengi, mavi ve popcornlu takımı da göstereceğim. beş yeni takımla burada gösterdiğim beş yeni battaniye takım gerçekten çok muhteşem. Hepsini size göstereyim. Bakın bu gördüğünüz gibi tamamı el işçiliği, çok şık bir model. Bu şekilde hırkası, yeleği yarım kollu. Şöyle uzun kapşonlu hırkası. Gerçekten aşırı şık bir model. Bakın böyle zürafaları var alt tarafında. Kapşonlu. Aynı popcornlar, zürafalar her yerinde, figürler kollarında da devam ediyor. Bunlar şiş örgü ürünlerdir. Şu şekilde battaniyesini de size göstereceğim. Bunu katlayayım. Şöyle her parçasını size tek tek göstereyim. Eğer bu eşsiz, eşsiz ürünlerden almak isterseniz bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Bakın bu da şiş örgü yelek, gerçekten çok şık bir yelek. Şu şekilde hem yeleğini hem hırkasını koydum bakın. Burada patikleri var. Patiklerini de üstüne koyalım. Şöyle patiklerini üstüne koydum. Ee, boyunluğunu üstüne koydum. Bakın bu şekilde yeleği, hırkası, kapşonlu, patikleri, boyunluğu ve battaniyesi tam bir takım. Yıldızlı battaniyenin güzelliğini sizlere göstereyim, açayım. Gerçekten çok güzel bir örgüsü var. Bakın. Toplamda kenar örgüleriyle birlikte bakın kenar şeritleri, beş parmakları, dış popcornlarıyla eşi benzeri olmadık bir ürün. Güzelliğe hayran kalacaksınız. Şu an hava karardı. Leyla Hanımcığım, bunlar bebek battaniye modelleri. Şu güzelliğe bakar mısınız? İşçiliğin kalitesine toplam altı parçalı yapılmış bu güzel takımı şöyle sizlere göstereyim. Yeleğiyle, kapşonuyla, battaniyesiyle gerçekten muhteşem ürünler. Burada beş farklı daha takımım var. Sizlere onları da göstereceğim. Eğer bu yıldızlı takımdan isterseniz bana WhatsApp'tan yazmanız yeterli. Bakın yıldızlı takım bu şekilde battaniyesi, kenarları çok güzel süslenmiş, beş parmağı popcornları yapılmış, şiş yeleği, şişten yapılmış kapşonlu hırkası, boyun bağı patikleriyle. Burada da dört farklı daha modelim var. Bunları da size göstereyim. Aramızda bu sefer bazı terbiyesizler var. Çok kötü. Gerçekten bunları engellemek zorundayım. Bunca yapılan emeğe saygısızlık. Burada sarı popcornlu bir takımımız var. Şöyle battaniyesinden başlayayım sizlere göstermeye. Bu şekilde tamamı popcorn. Şöyle battaniyesini açayım. Bakın buradaki yıldızlı takımlıdan sonra bu da bu şekilde kenarları beş parmak yapılmış. İsterseniz buraya kurdele de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde tamamı popcornlu, yıldızlıdan sonra popcornlu bir takım isterseniz bu şekilde tamamı popcorn yapılmış bir battaniye. Diğer parçalarını göstereyim. Takımlarımızın hepsi beş ya da altı parçadan oluşuyor. Bakın bu da yıldızlıdan sonra şu şekilde üst üste koyayım. Bakın yıldızlı takım, popcornlu takım, yıldızlının yeleği, hırkası, patiği, boyunluğu hepsi satılık. Evet. Hepsini sizler için hazırlıyoruz. Burada popcornlu takımın atkısı var. Bakın böyle kocaman çok güzel bir atkı. Hırkası var. Yine şöyle kolları da popcornlu, bakın her yerine popcornlar yapılmış. Şeritler yapılmış. Çok hoş bir ürün. Sürekli sorulan bir ürün. Bu şekilde battaniyesi, hırkası. Bakın burada da yeleği var. Yine yelek yarım kol olarak hazırlandı. Daha kullanışlı, güzel olması için şöyle size göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Şöyle şapkası var gördüğünüz gibi. Şapkası.
Ve patikleriyle şu şekilde patiklerini de koyayım. Bakın burada da popcornlu takımı size göstermiş oldum. Battaniyesi, hırkası, yeleği, şapkası, atkısı, patiğiyle altı parça, patiği çift sayarsanız yedi parça bir takım. İsterseniz bu yıldızlı olan tekrar açıp göstereceğim yıldızı da şiş, yeleği, hırkasıyla birlikte popcornlu, kalpli olanı sürekli soruyordunuz. Onu açacağım, kahveyi, maviyi hepsini size göstereyim. Numaramı sürekli veriyorum. Sipariş vermek için sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Battaniye takımlarımızın tamamı el işçiliği, el örgülü. Söylüyorum efendim nereden alabileceğinizi, ekran görüntüsü alabilirsiniz. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş verebilirsiniz. Fiyatlar modeline göre bin sekiz yüz liradan başlıyor. Farklı farklı modellerimiz, çeşitlerimiz var. Her renk var. Size maviyi göstereyim şimdi de. Mavi de yine bakın kenar şeritleri farklı bir şekilde hazırlanmıştır. Burada da önce açarak göstereyim. Bu mavi değil de ne denir buna? Turkuaz rengi. Bakın turkuaz ve beyaz karışımı. Bu şekilde komple şeritleri yapılmış. Bakın beş parmakları çizilmiş, kenarları birinci kalite. Şöyle göstereyim. Eğer bu turkuaz battaniye takımını isterseniz yine bana WhatsApp'tan sipariş vermeniz yeterli. Bunun parçalarını sizlere göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yıldızlısı, popcornlusu var. Dünyanın her yerine kargomuz vardır. Bu battaniye takımını da şuraya yerleştireceğim. Bakın bu şekilde bunda yeleğini iki renk çalıştık. Bir turkuaz. Birincisi bu şekilde turkuazı. Şöyle katlayalım. İkincisi hırkası. Gerçekten çok güzel bir hırka oldu. Bakar mısınız şunun tatlışlığına? Şöyle yeleği, hırkası.
Atkısı, patikleri. Buyurun. İşte şimdi de dördüncü battaniye takımımı size göstermiş oldum. Bu şekilde şöyle yukarıya doğru da koyayım. Daha iyi göresiniz. Turkuaz renk isterseniz battaniyesi, yeleği, hırkası, atkısı, patiğiyle bu şekilde şiş yeleği, şiş örgüsü, yıldızlı battaniye takımı istiyorsanız popcornlu battaniye takımıyla istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Kalpli olanı da göstereyim. Kahverengi sürekli istediğiniz bir modelde. Kahveyi de şöyle hızlıca açayım. Bakın bu kahvede özellikle hem kıza hem erkeğe gidecek çok güzel bir renk. Yine farklı model, kenar beş şişleri yapılmış. Bakın beş parmakları. Çok hoş bir model. Hem kızınıza hem oğlunuza kullanabilirsiniz. Bu şekilde kalpliği de şöyle şuraya açacağım. Patikleri, yeleği. Bakın çok güzel yeleği, şapkası, hırkası. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel. Bu şekilde takımlarımız, yeleği, şapkası, hırkası, atkısı, şöyle hepsini koydum. Bakın burası da kahverengi takımımız. Sütlü kahverengi. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. En son kalpli takımım kaldı. Kalpli takımımı da açayım, sizlere göstereyim. Yelek var. Kalpli olanı Elif Hanım tabii ki numaramı sürekli gösteriyorum. Lütfen ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da bir yere kaydedebilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Buradaki battaniye takımlarının hepsini son kez bir daha size kalpliği açtıktan sonra göstereceğim. İstediğinizin ekran görüntüsünü alarak WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bakın şu şekilde kalpli olanı göstereyim size. Gerçekten çok hoş bir battaniye. Birinci kalite işçilik. Bu da popcornlarla gördüğünüz gibi kalpler yapılmış. Dolu kalp, boş kalp. Bu şekilde kocaman bir battaniye. Battaniyenin güzelliğine lütfen dikkat. Boyut olarak da büyük. Hem kıza hem erkeğe kullanılabilir olması ayrıca güzel. Dümdüz beyaz ve kalpli, gerçekten çok hoş bir model. Bakın Eğer kalpli modelden teşekkür ediyorum. Bir kişi yayınımı beğenmiş. Sadece bir kişi. Bu kadar çok seyreden varken niye bir kişi beğendi bilemiyorum. Desteğinizi beklerim. Bu şekilde gösterelim. Bakın bu beyaz kalpli takımımız. Diğer parçalarını size göstereyim. Bu şekilde yeleğimiz var. Yine altına popcornlar yapılmış. Bakın. Çok şık. Yarım kollu. Şöyle koyayım. Beresi. Uzun kollu hırkası. Haki yaka. Bakın yine arkasında da popcornları devam ediyor. Ve atkısı. Bu şekilde bunun parçalarını da getirip böyle koyalım. Bakın yeleği, şapkası, hırkasıyla şu şekilde. Şu an yayındayım. Telefon numaramı veriyorum ama şimdi ararsanız tabii ki bakamam. Eğer istiyorsanız kalpli battaniye takımından da sipariş oluşturabilirsiniz. İster kalpliyi, ister kahverengiyi sizlere gösterdim bakın. İsterseniz turkuaz rengini, popcornluyu. Ayten Hanım güzel, güle güle kullanın. Hayırlı olsun kalpli battaniye takımınız. İsterseniz bu şekilde yıldızlı gül kurusu. Gerçekten aşırı güzel modeller. Bunun yeleği ve hırkası şiş örgüdür bakın. Çok güzel, incecik, yumuşacık. Her renk, her model var. Gördüğünüz gibi istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Dediğim gibi kalpli battaniye takımında bakın bir boş bir dolu kalp yapıyoruz. Tığ işidir. Üstüne yeleği, şey o yanlış söyledim, hırkası, uzun kollu hırkası gördüğünüz gibi. Burada yeleğimiz var. Beresi, takımın beresi, ee, altında atkısı, patikleri, patiklerini burada unutmuşum. Patikleriyle şu şekilde çok güzel bir takım. Eğer sütlü kahve isterseniz burada yine bakın sütlü kahvenin battaniyesi, patikleri, şapkası, atkısı, uzun kollu hırkası, yeleği. Popcornlu takım için bu şekilde tamamı popcorn bir battaniye, yelek, hırka, atkı, patik hepsi beş ya da altı parçadan oluşuyor. Hepsi birbirinden güzel. Yıldızlı takım isterseniz de buradan ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz vardır.
Başka bir canlı yayında sizlere yepyeni ürünlerimi göstereceğim. Özellikle görmek istediğiniz bir ürün varsa bana söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Bohçalar yapabiliriz. Kaynana bohçası, gelin bohçası, hediyelik bohçalar. Her şey elimizde var. Tamamı, ürünlerimizin tamamı el örgüsü, el işçiliği. Her model, her çeşit var. Bakın gerçekten çok güzel ürünler. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.